Şurası.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yayıncı da olsanız, kadın da olsanız, erkek de olsanız bu bir dolandırıcılıktır, yalandır. Bu masanın hiçbir zaman böyle düzgün ve temiz olmasının hepimiz biliyoruz ki mümkünatı yok. Bunlar video çekileceği zamanlar düzenlenen, temizlenen, değil mi? Yanlış değilim. Bunların hepsi ayarlanıyor ve sanki hayat böyleymiş gibi gösteriliyor. Şu an Fulya'nın eminim sağında bir adet tabak, içinde kurumuş bir fasulye kalıntısı, işte dört tane bardak, işte buruşturulmuş çöpler, etrafta küller falan var. Eğer Fulya birazcık kendine güveniyorsan şu an anlık fotoğrafı çek masanın ve bana yolla. Göstermeyeceğim. Ben bakacağım ve sadece özür dileyeceğim veya diyeceğim ki bu. Bekle. Videoyu ne zaman çektin? Videoyu ne zaman çektin? Bunu ne zaman çektin sen? üç saat. Bugün mü çektin bunu? Dün mü çektin? Dünse temizdir. Çok ani bekle dedi. Şu an tırstım. Bir ayı geçti. Aa, tam temizlik dönemi. Bir ay bak. Dün burası maf telefti değil mi? At lan. Nereden? Discord'dan mı atıyorsun? Nereden atıyorsun? At. Discord'dan at. Discord'dan. Harbi R yaptın. Hayır arkadaşlar. Ben inanmıyorum. Şu an atacağı fotoğraf eskiden çektiği bir fotoğraf da olabilir. Meşleyeceğim. Bir de sıkıyorsa git mutfağa da çek. Durun lan. Anlayacağım şimdi. Büyük göt oldum. <laughs> Büyük göt oldum. Tertemiz. Vallahi tertemiz. İlik gibi dur, şu an göstermeyeceğim. Ama Fulya sana yakıştıramadım. Bir hata yapmışsın. Bu hata maalesef ki kendini ifşalamış. Bu nedir? Bu nedir? Geç temizliği memizliği. Bize bunu açıklayacaksın. Artık açıklama vakti geldi Fulya. Hastayım, burnumu siliyorsun. İşte. <laughs> Bu zaten çirkinlik yapmayayım şimdi. Terbiyesizlik olur. Çok zor tuttum kendimi. Çok sağlam espri yapıyordum. Hangi burun yazıyor? Hey! Bunun ilk lincini ben şeyde yemiştim. Böyle çok normal. Hani tuvalet kağıdı. Ya benim için peçete, anladın mı? Millet o zaman buna takıldığını anladım. Yıllar önce daha yeni başlamışım. İşte bir yerde videolar falan çekiyorum. Abi masanda niye tuvalet kağıdı? Böyle tipler de oluşmaya başladı ama iki üç o zamanlar tabii sosyal medya bu kadar bozulmamış. Ben de diyorum ki oğlum yemek yiyorum. Hani yemek yiyorum. İşte havlu kağıt bulamamışım. Ya da selpak bir şey bulamamışım. Ama tuvalet kağıdı abi çok pratik. Hani götüme sürüp de buraya koymuyorum ki. Sıfır tuvalet kağıdı yani. Bir şeyler yapmaya başlar. Sonra etkilenmeye başladım bu durumdan. Ulan dedim herhalde yanlış anlaşılıyorum. Yanlış bir şey yapıyorum. Peçete yani abi. İster kıçını sil, ister ağzını sil, istersen ellerini sil, istersen masanı sil. Pratik yani, hani Allah peçete yok dediği zaman gidip tuvalet kağıdı alabilirsin. Sonra gizlemeye başladım onları. Sonra ayıktım mevzuyu. Ha dedim bu bebeler <laughs> tuvalet kağıdını bir sebepten ötürü kullanıyormuş. Yani ağzı yağlı, eli kirli ama bir yer tertemiz. Tamam dedim, buradan oluyor bu. Şu an var masanda. Yok oğlum, ben artık tövbe ettim öyle bir şeye.
Harbiden yok ha. Hiçbir şey yok. Arıyorum lan nasıl yok diye de harbiden yok. Ha. E mimmiş o sana. Ne bilelim oğlum biz başladık bu işe. yirmi beş yaşında nereden bilelim.
Işıklığın az olmasının e, sorunu da şu, çünkü bu pervaneyi kullanıyorum. Yazın çok sıcak oluyor.
E
Ki bu pervane hiçbir şey yaramıyor. Ama
yarar nasıl ya? Biraz kısayım şeydir ama Fulya'cığım wattını yükselt. Yani içindeki ampul belli güçsüz. L E D on watt mıdır nedir? Tak oraya bir yüz watt. Bak nasıl aydınlanıyor orası. Yaramıyor abi vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Biz çocukluğumuzda klima teknolojisi yoktu. Benim bütün çocukluğum bununla geçti. Odalara taktılar en sonunda o normal vantilatörden önce. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Ya yanlış ürün alıyorsunuz ya da bunun böyle ayarları var yukarıda terse dönsün bilmem neye dönsün. Yukarı vurdurtuyor olabilirsiniz. Bu yukarı vuruyor eğer tam tersine çevirdiğinde. Vallahi efil efil uyuluyordu ya. En yaz sıcağında bile en sıcakta bile ben bununla gayet güzel uyuyordum baba. Evet benim bir sözüm var öyle. bir on boyu olan insana tabii yeter. Aha. Yıl bin sekiz yüz yetmiş mi abi? Oğlum al yıl bin sekiz yüz yetmiş mi şu an? Hala satılıyor sıfır ürün. Ya serinlemeyin oğlum bana ne ya? Ben size sanki bunun pazarlaması Türkiye distribütörü benim sanki. Diyorum ki serinletiyor. Yıllarca kullandım. Niye bunun savaşına giriyorsunuz benimle ya? Serinletmiyor ki. Öyle diyorlar. E oğlum ben de diyorum ki serinletiyor o zaman git serinletmiyor diyene de ki serinletiyormuş a**ım de bunun kavgasına gir. Ben yıllarca kullandım bunu mis gibiyim. Hala babam kullanıyor evde. Aa dur bir tane bir dakika toksik limon. Toksik limon yakaladım seni. Bam. Heh, oh be. Mal. Fulya Konya'da böyle evler kaç para ya? Merak ettim. Bu herhalde bir, iki, üç. üç artı bir mi bu ev? üç artı bir olması lazım. Aşağı yukarıda yüz metrekare falandır. yüz yüz on. Kirası ne kadar? iki artı bir mi? Ha doğru. Üçüncü odayı göster. Ya bu küçük oda da sayılır ya. Tuvalet. İstanbul'la kıyaslayacağım merak ettim. Abi Konya'da hala dolar bir T L. <laughs> Üst komşu geçen sekiz K'ya tuttu. Bölgesi iyi mi? sekiz K bedava oğlum ya. Günümüzde bedava artık. Hani mesela asgari ücretle düşündüğün zaman o bölgede yaşarsın yani. Hadi masrafları da geldi. İşte aidat diyelim elli lira. Değildir, elli liralık aidat mı kaldı onlar on sene önceydi de. Ya sekiz K'ya bedava der olduk işte. Mis. Bizim ev üç artı bir beş K. Şimdi bak beş K da acaba ev sahibiyle kanlı bıçaklı mısınız o önemli. Var burada da var çevrede <laughs> bazı tanıdıklarım. Evin rayici olmuş atıyorum seksen bin lira. Diyor ki benim evim on bin lira. E on bin lira da oğlum ev sahibine günah değil mi? Şehirden şehire değişiyor haliyle. Bir dakika birini daha bu tip adamları banlıyoruz. Fırat abi onu ba- bak çok hızlısınız moderatörler. Bana bırakın ben banlayacaktım. D C diyor Fulya abla. Bakalım D C'de ne diyormuş. Aidat altmış beş T L. Yine göt oldum. Abi ben İstanbul'da yaşamayacağım zaten. Ne dert ediyorum ya. İstanbul'un boku çıkmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben ne zaman bu para konularını açsam İstanbul'u bilmeyen ve İstanbul'da yaşamayan herkes belama sıçıyor. Hani sanıyorlar ki ben İstanbul'un en pahalı semtimde böyle oturuyorum. Para harcamak için can atıyorum gibi algılanıyor. Gerçekten İstanbul çok pahalı. altmış beş T L aidat. Hani bu apartman ne yatıyor? Tabii apartman görevlisi var mı? Asansörü var mı? on kişi yaşasa altı yüz elli lira. altı yüz elli T L neye yeter yani? Mümkün değil. Yoktur ikisi de. Bence de yoktur. Fulya var mı? Var mı? Apartman görevlisi var mı Fulya? Yok yazacak. Ya yüzde yüz yok yazacak. Varsa ha görevli yokmuş. Dışarıdan yıkamaya geliyorlarmış sadece. Asansör de yokmuş. Işık var mı? Apartman ışığı varmış. <laughs> Peki o işte üç yüz beş yüz lira elektrik elektrik faturası geliyorsa, ulan siz elektrik elektrik diyemiyorum ya. Hepsinin yüzünden ya. Elektrik. Tamam anladım, normal. Aidat normal o zaman. Ne yapacak? beş bin lira alıp ne yapacak yani? Aşağıda kumbara mı yapacaklar apartmanda?
Keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E bir de yorum yapın size bir zahmet. Sizi seviyorum.
Güzel, eline koluna sağlık. Sik bir yorum yapayım. Ev biraz karanlık geldi. Ee, bana sorarsan ki kimse bana sormuyor ama yine öyleyse. Bana sorarsan e, bir an önce e, ışıkları değiştirmelisin. Ayrıca eski e, videolarını araya serpiştirmen videoyu e, biraz boğmuş. Biraz boğmuş. E, aynada kendine çok fazla bakmışsın. Eskiden böyle şeyler yapmazdın ki ben senin neredeyse e, on iki yıllık izleyicinim. Ee, ama malum sosyal medya e, illaki etkilenmişsindir. Seni e, yine de destekleyeceğiz. Destekleyeceğiz tabii. E, son olarak yaptığın yaptığın diyet neyse çok işe yaramamış gibi. E, bence daha fazla hareket etmelisin. Bu kafayla mı yazıyorlar <laughs> acaba bu yorumları? Düşünüyorum acaba. Nereden başka? Ee, ev... Ay böyle bir yorum atmayacağım tabii ki de arkadaşlar. <laughs> Sonda da obez de diyor şerefsiz. Ha şey anladım, şaka şey olarak hani abartı seviyesi olarak diyorsun. Bu arada harbiden e, goy goyu bırakıyorum. İyi zayıflamışsın. Helal olsun. Haziran'dan beri Haziran yedi aydır diyet yapıyor musun sen? Çok iyi zayıflamışsın. Videoda on numara olmuş. Daha da detay girebilirsin Fulya. Bak, yanlış anlama. İşini öğretmek için söylemiyorum ama e, ben videolarda ya bak bu işte şey detaya lan ben eskiden <laughs> ev vlogumda oturup televizyonun anısını falan anlatıyordum. Ben televizyonun anısını anlatmazsın ya gerizekalı. Bunu kim der ya? Oturup onu anlatıyordum. Ya bu televizyonu biz bir gün babamla işte şuradan aldık buradan aldık.
Ve <laughs> dinliyordu millet yani hani. Ama enteresan bir hikayesi tabii. Babamla sabahlayıp o televizyonu almaya <laughs> çalışmak. Zaten beş tane stoğu vardı. Gece gitmişsin on birde sabaha kadar altıda dükkan açılacak. beş bin kişi var orada. Herkes birbirine kenetlenmiş. Pazarlıklar dönüyor. Televizyon benim, hayır ben senden sonra geldim gibi. Çok eğlenceliydi o anılar. Şimdi gitsek öyle bir sıraya girsek beş kişi bıçaklanır. Baktakine. Evet evet ben de öyle mesela burada çok güzel yemek yaparsın. Çek yap ya, ne olacak kızım? Koy bir tane kamera, şu masayı ada gibi yap, böyle sağa çek. Kamerayı bu tarafa koy. Bu ortada dursun. Sen burada işte kameraya karşı tık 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 bir şey mi kesiyorsun, bir şey mi hazırlıyorsun, onu yap. Arkada pişir. Bir tane Logitech, Logitech varsa kamera mamera, onu da sağdan ocağın oraya koy. On numara beş yıldız. He. Kuru fasulye yayını izlenir. Ben izlerim. Plastik kelepçeyle <laughs> kabloları top arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Plastik kelepçeyle kabloları düzenlemek, kesme tahtasından raf yapmak, ne bileyim kaçak göçek çekim yapıp iki tane Ikea'dan e, masa alıp renklerin farklı olduğunu anlamak falan, bunlar içerik değil. Ben bunları izlensin diye yaptığım şeyler değil. Anıma, o ana ortak etmek için <laughs> çektiğim şeyler. Ve bunlar sevilirken o kadar hızlı değişti ki iki üç sene sonrasında ya koyayım ne yapayım masanı ne yapacağız senin demeye başladı insanlar. Böyle bir değişim yaşadığı için ben durdum artık onlarda. Ha dedim bunu yapmayayım, millet gerizekalı muamelesi yapıyor. Biliyorum o an gerizekalılığın olmadığını ama ne yapacağım? O videoları sövsünler diye mi çekiyorsun yani? Yoksa ne güzel abicim, git şurada market alışverişi yaparken vlog çek yani. İlla aksiyon olmasına gerek yok. Mesela babam o peynirin e, işte Amerika borsasındaki ya da Amerika piyasasındaki dengelerini hesaplarken çek. Dur, video şey yapacaktık. On numara. Çok samimi <laughs> oldu bir anda böyle yazmak ama. Hmm, sarmadı. <laughs> Sarmadı. Silersin bunu sonra. Öyle algılarlar çünkü. Sen yap yeter ki abi, biz de biliyorum biliyorum yapacağım. O kafaya gireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bütün zincirlerimi kırıp içimden ne geliyorsa onu yapacağım bir noktada. Diyeceğim ki koyayım beş bin kişi gelsin, yüz kişi gelsin. Ne yapıyorsa yapsın. Ben bunu yapmak istiyorum deyip yapacağım. Taşınsam daha çık lemur izleyek. Yeter baba artık değil mi ya? Bir keyfimize bakalım be. Abi üç yıldır bunu diyorsun. <laughs> Git lan. Pis herif. Pis kız pardon.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.